Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ali Sarp'ın doğum günü ve doğum günü partisindeyiz şu an. Ali Sarp'ı göstereyim size. Ali Sarp kardeşimin doğum günü. Kardeşim bir yaşına girdi. Ali Sarp kardeşim.
No.
Böyle Ali Sarp. Böyle etraf. Gülce geldi.
Merhaba.
Ve Gülce'nin telefonu.
Telefon turu mu yapayım şimdi burada?
Telefon turu mu yapıyoruz?
Arka plan.
Ana.
on gün önce son dersimi yapmışım.
Ne yaptı sana ablacığım?
Tapuzu bayağı güzel.
Bayağı renkli. Kenarları böyle.
Böyle şey evler yapmışlar. Şey var. Ev var. Aa arkadaşlar.
Şurada masalar var. Burada bir merdiven var.
Çok güzel.
Şuranın içi.
Bir şey yapacağım ben. GoPro'yu kaydırakta kaydıracağım. Umarım kırılmaz. Amin.
Ama ben çok kötü çekiyorum. Ben, ben...
Evet, şimdi onu kim alacak?
Ben kedi değilim, goril farım.
O.
Ya telefondan neyi sileceğini bilmiyorsun.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çıkmışım.
Bu Eylül.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Arkadaşlar abimler ve Emre abim de geldi. Abimler de geldi. Bartu abim de geldi.
Kamera mı?
Evet, GoPro işte.
O ne? Vlog çekiyor, vlog.
GoPro. Şurada çekiyor.
Biz de çek.
Bak dur. Ne gülüyorsun lan?
Nasıl oldu? Olmuyor bende.
Bak tırnağınla yazacaksın, tırnağınla bak yazın.
Benim tırnağım çok... Enes'in ensesini çekiyor ya. Enes'in ensesini çekiyor.
Bakayım.
Arkadaşlar bakın, abone olun.
Like atmayı da unutmayın. Kullanıyorum.
Arkadaşlar şimdi kendi yemeğimi yapacağım. Burada bir tane börek koydum. İstediğim yemeği koyacağım. Ya bu nasıl kullanılıyor? Arkadaşlar bilen var mı? Ben bilmiyorum. Şöyle makas gibi kullanılıyormuş. Biraz zor. Hayatımda ilk defa kullanıyorum. Al. Şu şu şurada. Domates.
Allah Allah, ben yardım He, ona mı alıyorsun?
Bir tane çatal çatal kaşık aldım. Tamam. Gidiyorum. Arkadaşlar tabağımı buraya koydum. Şimdi yemeğimi yiyeceğim.
Enes yemek yiyor. Abimler de yiyor. Ne yapıyorsun? Biz Ali Sarp'a tren aldık. Tren mi aldınız? Evet. Ana!
Noel Baba, Noel Baba.
Hello, I'm Emo Otori. Emo Otori means smile.
Eylül tut. Saçını topla, bardağın arasına.
Bu oyunda bardakları kafamızdan düşürmemeye çalışacağız. Eğer düşürürsek eleniyoruz.
Bir daha. Üç, iki, bir, başla. Bak saçı arasına sıkıştırmış.
İşte öyle hile oldu.
İşte gidiyorum. Hile yapın. Ama ben yine düşürürüm. Vay.
Oyun amacına
Bak imkansız. Oğlum duramıyorum.
Ben geldim.
İşte gidiyorum. İşte gidiyorum.
Benimki hala
İşte gidiyorum. Nereye gidelim?
Tamam.
İki takım kaptanı seçiyorum. İkiniz gelin.
Eyvah.
Büyükleri seçtim. Formalarınız aynı olsun.
Biri alını şöyle fotoğraf.
Taş kağıt makasla üç olan kazanacak, ilk kişiyi kendi seçecek.
Tam bir dakika abi şunu giyeyim.
Nikolas.
Taş kağıt makas
Bu kafası.
Beni seç, beni seç.
yapacağız. Aa şey.
Nikolas.
Abi ben peruk, perukla yarışsam olur mu ya?
Perukla mı?
Aha.
Olur.
Çok iyi. O ring
İstersen kafana tak. İstersen al oradan peruk.
Alayım mı?
Şey mavi, beyaz peruk da var orada.
Şunu altına
Peruk?
Al al.
Peruk ne alaka?
Öyle yarışacağım.
Bunun saçları niye oğlum ayol?
Allah.
Evet.
Benim peruğumu arada sırada takıyorum.
Peruk. O perukla şey yapalım.
Aa!
Bir şey diyeceğim. Patron bebek nerede?
Gel ben takayım mı? Ben takayım. Ben takayım.
Ya gerçekten patron bebek
Masanın toplarıyla da bir oyun oynatıyoruz.
Ben takacağım.
nerede?
Ben takacağım.
Neydi ya?
Ali Sarp nerede? Ali Sarp üstte ama o da gelsin.
Diğer peruğu.
Ya patron bebeği getirebilir Ah geldi.
Gel ben tak ben takacağım.
Öyle gol, Volka'da adamlar.
Bir kameraya bak, kameraya bak.
Neyse.
Evet.
Arkadaşlar biraz
Patron bebek geldi.
Arkadaşlar böyle yarışacağım.
Aa, Ali Sarp geldi.
Ana Ali Sarp, Ali Sarp.
Üç olan kazanacak, ilk kişiyi kendi seçecek.
Ne oluyor ya?
Başla.
Ay
Taş kağıt makas
Bir sıfır.
Bir.
istedim.
Bir sıfır.
Turuncu mu?
Bir bir.
Bir bir.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz be?
Anladım.
Ana.
<laughs> Aha.
İki bir. Üç olan kazanıyor. Ve üç olan kazandı.
Aa, üç bir.
Hayatım adı neydi?
Emir.
Senin neydi?
Berat.
Emir'le Berat. Emir kimi seçiyorsun?
Enes. Ayda.
Enes. Enes forma rengin değişti.
Ya, ya
Ver bana.
Gel Eylül, Eylül gel.
ben mi?
Gel gel. Ee, kuzenler ve kuzenler.
Eylül'ün rengi aynı mı kaldı?
Kuzenler vs kuzenler mi?
Evet, aynı kaldı.
Enes al. Evet. Emir sıra sende.
Kuzenler ve kuzenler.
Evet, şunu alacağım.
Uludağ Botefesi zengin vs fakir.
Tamam. Gel Barlas. Evet sıra sende.
Ah, şu kızı alacağım.
Kızlar. Gel hayatım. Aa forma rengin değişti.
Hangi kız?
Benim o.
Hangi kız?
Takımın değişti. Ver bana turuncuyu. Evet devam ettik.
Sanki biraz üzüldü gibi turuncudan
Ben de diğer kızı alacağım.
Sen de
ayrıldı.
Evet sen de buradasın.
mücadele.
Ne?
Ee,
Değişmedi benimki.
Evet sıra sizde.
Ben?
Wow, yeşil takım.
Benimki de değişmedi.
Forma rengin değişti.
Sen güzelsin.
İkiniz formanızı birbirinize verin.
evet, çıkarın.
Formaları çıkartın.
Ey.
Ver onu, sen de gel bizim takıma. Gel. Şş, gel.
Ben çocuk ağlıyor, Ali Sarp bakıyor.
Bizdensin. Bizdensin.
Evet ne oynayacağımızı da bilmiyorsunuz değil mi?
Gel.
Alişan.
Evet sırtı yasla duvara.
Aa, bu bana daha çok yakıştı.
Mavi bak ben geçeyim sen mavi.
Duvara.
Sırtı herkes duvara yaslasın.
Gelin be, bizim takıma gelin.
Oyunu anlatıyorum.
Ülke.
Hayda.
Çocuklar.
Aa, onu mu?
Ee.
Uno mu? O ne?
Cebimde kartlar var.
Squid Game mi oynuyoruz?
Game. Bu kim kim
Bunlarda isim, şehir, bitki, hayvan yazacak. Bunlarda da alfabenin harfleri.
E Jenny yazıyor orada.
Ha.
Ben ne yazıyor?
Jenny yazıyor. Jenny var orada.
O arkası kız, önü bu.
Jenny var.
Jenny, Jenny evet Blackpink.
Neden Blackpink'ler var?
Ben çok severim Blackpink'leri. Abi.
E ben de seviyorum yani.
Beni bir saniye.
Aa, şeyin Jisoo'nun yeni şarkısı nasıl? Jisoo diyorum ya. Aa pata pata.
Ay Rose Rose.
Rose Rose Rose.
Oo, bayağı güzel. Biz onu biz dün akşam onu dinledik.
Evet. Aa pata pata.
Ha?
Ha, çok güzel şarkı.
Bir de yeni albümünü dinlediniz mi?
Çocuklar ben buradan karışık bir şekilde
Abi oyunu anlatsın bir dakika.
şu an dedikodu mu yapacağız ya, albümleri mi konuşacağız ya, oyunları anlatıyorum.
Bir saniye.
Albüm
Çocuklar burada harfler var. Mesela ben buradan karışık bir tane kağıt çekeceğim. Buradan da karışık bir tane kağıt çekeceğim.
Evet.
İki tane yarışmacı alacağım. Bir turuncu takımdan, bir yeşil takımdan. Mesela V ile başlayan hayvan.
Van kedisi.
İlk kim bilirse takımına bir puan kazandıracak. Van kedisi, vaşak, e tabi canım,
Van kedisi olur mu? Ha, olur öyle şeyler.
Aa,
vatoz, vatoz balığı, Van Gölü canavarı diye bir hayvan yok.
Mesela Van Gölü canavarı. Yok yok, şaka yapıyorum.
<laughs> Ama Van Gölü. Turuncu takım gelsin buraya sırayla. Beş olan kazanacak. Arka arkaya geçin. En önde ka- takım kaptanları.
Gel Emir.
Evet Barlas bir arkaya geç. Evet sen de bir arkaya geç. Çocuklar. Kaldıracağım ya.
Hı?
Arkasındaki arkadaşlar ipucu verirse eğer ipucu veren takımdan bir puan siliyor.
Eyvah. Bak susun.
İpucu ve söylemek yok.
Tamam bak susun.
Arkadakiler karışmayacak.
Evet.
Hazır.
Bu arada şehirler ülke ismi de olabilir.
Hı hı. Tamam.
Hazır, başla. H ile başlayan şehir.
Hakkari.
Hakkari! bir sıfır turuncu.
Abi ben ülkede de kafam karıştı. Hamburg falan diyecektim ya.
Diyebilirdin.
Of ya.
Hazır.
Bir saniye bir saniye.
Barlas, sen arkaya geç. Enes gelsin.
Nefes alabilir miyim? Ya.
Siz ikiniz yarışın. Olur mu? İkiniz. Heh.
Enes.
Aslanım benim.
Hazır. Başla. C ile bitki.
Şey. E, Ceviz.
Olur ama olur olur.
Ceviz, ceviz.
Olur. Caner'e ipucusu, ipucusu verecektim.
Aferin çak.
Aklıma da başka bir şey gelmedi.
Olur mu olur?
Ceviz olurdu. bir bir.
Suat oluyor.
Caner'i biliyor musun? Bilmiyor musun Can Caner'ini bilir misiniz?
Yo.
Ay ipucum oydu bu arada.
Abi o ne ya?
Hazır.
Korkuyorum.
Başla. G ile eşya. Evde kullandığınız eşyalardan.
Oho çok basit.
Galoş.
Galoş! iki bir. Aferin.
Bravo bravo. Olsun.
Galoş, elbise galoşu.
Aslanım.
Ha?
Hadi aslanım.
Galoş kullanıyoruz.
Şöyle kullanmaz mıyım?
Hani ayak, hani ayakkabılarına galoş takıyoruz
Ama onlar alfabeyi biliyor mu ki?
Abi ben bunu...
ya.
Bu, kardeşim.
Galoş.
İkisi yarışacak.
He.
Hepsi olur. Bütün eşyalar.
Aa, at giyiyorlar.
Ne diyecektim ya?
Küçükler, küçükler beraber yarışsın.
Mesela bitki olsa
Hazır.
Şey mi?
Evet.
Şu C.
Başla. A'la başlayan isim. A'la başlayan isim.
Benim aklımda var.
Sence?
Nasıl ya U dedi?
A'la başlayan isim.
U dedi.
Arda.
O adam U dedi.
Çak. Evet.
Ha, Arda.
Biz mi kazandık abi, ne oldu şimdi?
Hayır, kimse kazanmadı.
Arkadaşlar şimdi Enes'le beraber markası olmayan <laughs> patron bebekli su içeceğiz. Açtı. Ay şeyler ıslandı. Su geliyor. Su geliyor, su geliyor. Kaç şunu. Arkadaşlar yürüyen balonlar. Gerçekten bazı balonlar burada kalmış. Az önce birisi götürüyordu bu balonları. Enes kim götürüyor bu balonları? Şu an birileri bu balonları götürüyorlar. Yürüyen balon. Efendim. Arkadaşlar balonları.
Eylül devamı geliyor.
Arkadaşlar.
Daha devamı geliyor.
Ya dur.
O balon odası vardı ya.
İçinde kaldım. İçinde kaldım.
Balon, balon odasına doğru götür.
Tamam. Ha, içinde kaldım.
Hadi Eylül hadi.
Arkadaşlar. Balon.
Hadi kızlar hadi hadi.
<laughs> Gidemiyorum ki. Ya balonların içinde kaldım.
Balon, balonlara doyduk, boğulacağız.
Boğulduk hali. <laughs> Boğulduk. Bu ne oldu? Bu ne?
Git.
Balonlarla dolu.
Eh. Hadi.
Bu balonları aşağı indiriyoruz şimdi. Bu balonlar çıkacakmış.
Tekneyle iner anca arkadaşlar. Ya.
Balon odasına götüreceğiz bunları.
Babam odası. Gelin.
Ya şu an çok güzel yürüyor. <laughs> Elbise gibi yürütüyor.
Evet, en güzeli.
Balon odası, kapıyı açalım. Bu bayağı büyük bir balon odası bu arada.
Eh.
Bayağı fazla bir balon odası var. Dur. Enes az önce biz Enes az önce biz balonlarla boğulduk bu arada. İçinde kaldım ben. Balonun içine girdim biliyor musun?
Bitti derken daha fazla var.
Evet. Devam ediyor arkadaşlar. Bayağı bir balon var.
Bu balonu da eve götüreceğim.
Bu...
Ay.
Şimdi biz bunları eve götüreceğiz Enes'le beraber.
Korkuyorum.
Sok sok sok.
Yardım edin.
Sok.
Yardım edin. Boğulacağım.
Ah, balon evine sokamıyoruz.
Yardım edeyim sana, geçin kızlar.
Eh.
Bayağı büyük bir balon. Bayağı fazla balon var.
Senin doğum günün mü?
Benim değil, kardeşimin.
Hmm.
Patron bebekliği attım.
Hmm, çok güzel.
Belki onları çekersek bir
Patlarsa Allah. Bir şey diyeceğim. Ya patlarsa, ya patlarsa. Allah. Çekmeyin. Allah. Aa, bu balon sönüyor. Bu da sönüyor. Enes Enes. Ya ne güzel ikimizin de olacaktı balonu ya. Ayırdık ama sönüyor. Burada ben varım.
Eli, eli şarjı bitiyor.
Şarjım bitiyor.
bunu da indireyim mi? Bir dakika.
O ikisi de indi zaten. Enes. Balon oturuyor. <laughs>
Evet baba.
Minnacık oldu.
Tamam. E, şu balonu da bir
Bu ne?